Birleşik kelimenin yazımını öğrenmek ister misin? Haydi gel öğrenelim. İkinci kelime anlamını kaybederse bitişik yazılır. Kuralımızı unutmayın. Soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Beş bıyık meyvesi. İkinci kelimeye baktım, bıyık. Bıyıktan mı bahsediyor? Hayır, bu artık bir meyve ismi olmuş. O zaman beş bıyık bitişik yazılır, doğru. Karga burnu aleti. İkinci kelimeye baktım, burun. Burundan mı bahsediyor? Hayır hocam, bu bir alet ismi olmuş. O zaman karga burnu bitişik yazılır. Yani ikinci kelimeye bakman lazım. Keçi boynuzu bitkisi. İkinci kelimeye baktım. Boynuz. Boynuzdan mı bahsediyor? Hayır, bu bir bitki ismi. O zaman keçi boynuzu bitişik yazılır. Dil balığı. İkinci kelimeye baktım. Balık. Bu halen bir balık değil mi? Evet. Bundan dolayı ayrı yazılır. Yazım yanlışı olan bu. Cevabım Diyarbakır. E şıkkına da bakalım. Cam göbeği rengi. İkinci kelimeye baktım. Göbek. Göbekten mi bahsediyor? Hayır, bu bir renk ismidir. O zaman cam göbeği bitişik yazılır. Yani ikinci kelime anlamını kaybediyorsa bitişik yazılır.